Akın ve ailesi evde alışveriş listesi hazırlamaktadır. Pony de yanlarında oturur.
Bugün markete gidip haftalık alışverişimizi yapacağız. Akın, sen de bize yardım etmek ister misin?
Tabii ki isterim. Ne alacağız?
Önce bir liste yapalım. İhtiyaçlarımızı unutmamak için liste çok önemlidir.
Miyav. Benim için de bir şeyler alacak mısınız?
Elbette Pony, senin için mama ve biraz da ödül maması alacağız.
Aile birlikte alışveriş listesini hazırlar.
Anne, listede neler var?
Süt, yumurta, ekmek, meyve, sebze ve temizlik malzemeleri var. Ayrıca senin için de biraz atıştırmalık alacağız.
Hadi o zaman markete gidelim.
Aile arabadan iner ve markete girer.
Market çok büyük. Nereden başlayacağız?
Önce meyve ve sebze reyonuna gidelim. Taze ürünler almalıyız.
Aile meyve ve sebze reyonuna gider.
Akın, hangi meyveleri alalım?
Elma, muz ve portakal alalım. Hem sağlıklı hem de lezzetliler.
Peki sebzeler? Hangi sebzeleri seviyorsun?
Domates, salatalık ve havuç alalım. Annem onlarla salata yapıyor. Çok lezzetli oluyor.
Harika seçimler. Şimdi de süt ve yumurta reyonuna gidelim.
Aile süt reyonuna gider.
Akın, sütün neden önemli olduğunu biliyor musun?
Evet, süt kalsiyum içerir ve kemiklerimizi güçlendirir.
Aferin. Ayrıca yumurta da protein kaynağıdır. Kahvaltıda yumurta yemek bize enerji verir.
O zaman bolca süt ve yumurta alalım.
Aile temizlik malzemeleri reyonuna gider.
Temizlik malzemeleri de çok önemli. Evimizi temiz ve hijyenik tutmalıyız.
Anne, hangi temizlik malzemelerini alacağız?
Bulaşık deterjanı, çamaşır suyu ve yüzey temizleyici alacağız. Ayrıca tuvalet kağıdı ve kağıt havlu da unutmamalıyız.
Anladım. Temizlik sağlık demek, değil mi?
Aynen öyle. Temiz bir ev, sağlıklı bir yaşam demektir.
Aile evcil hayvan reyonuna gider.
Pony için de mama almalıyız. Hangi mamayı seviyorsun Pony?
Miyav. Ben bu mamayı çok seviyorum.
Pony'nin mamasını da aldık. Şimdi sıra atıştırmalıklarda.
Aile atıştırmalık reyonuna gider.
Akın, sağlıklı atıştırmalıklar seçmeliyiz. Mesela kuru meyve veya fındık, fıstık gibi.
Tamam, kuru üzüm ve badem alalım. Hem lezzetli hem de sağlıklı.
Harika seçim. Şimdi kasaya gidip ödememizi yapalım.
Aile kasaya gider ve alışverişlerini öder.
Toplam yüz elli lira. Kartla mı nakit mi ödeyeceksiniz?
Kartla ödeyeceğiz. Teşekkürler.
Anne baba, bugün çok şey öğrendim. Market alışverişi yapmak hem eğlenceli hem de öğretici.
Aynen öyle. Alışveriş yaparken ihtiyaçlarımızı planlamayı ve sağlıklı seçimler yapmayı öğrendik.
Miyav. Ben de kendi mamamı aldım. Çok mutluyum.
Videoyu beğenip abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde ne görmek istersin yorumlara yaz.